Cemaat Vakıfları Temsilcisi Can Ustabaşı 8-10 Ekim tarihleri arasında Hatay bölgesinde bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi. Program çerçevesinde Ortodoks, Ermeni ve Süryani Katolik kiliselerini ziyaret etti. Cemaat Vakıfları Temsilcisi olarak vakıfları ve yöneticileri olan Hatay'daki tüm kiliseleri ziyaret ettiğini ifade eden Ustabaşı, bu sayede hem bölgeyi tanıdığını hem de sıkıntılar ve talepler doğrultusunda görüş alışverişinde bulunduğunu belirtti.
Cemaat Vakıfları Temsilcisi Can Ustabaşı 8-10 Ekim tarihleri arasında Hatay bölgesinde bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi. Ustabaşı'nın İskenderun'daki ilk durağı Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi oldu. Can Ustabaşı buradaki incelemelerinin ardından İskenderun Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi'ne geçti. Kilisenin Vakıf Başkan Yardımcısı George Boğozoğlu ve diğer yöneticiler tarafından karşılanan Ustabaşı, kilise bahçesindeki kahvaltıya da katıldı. Ustabaşı'nın ziyaretinde kilise pederleri Dimitri Yıldırım'la Yusuf Nikolas Papazoğlu da hazır bulundu. Cemaat Vakıfları temsilcisi olarak vakıfları ve yöneticileri olan Hatay'daki tüm kiliseleri gezdiğini kaydeden Ustabaşı, bu sayede hem bölgeyi tanıdığını hem de sıkıntılar ve talepler doğrultusunda görüş alışverişinde bulunduğunu kaydetti. Ustabaşı Antakya Rum Ortodoks Kilisesi Vakfı Başkanı Fadi Hurigil'le Hatay Vakıflar Bölge Müdürü Ümit Gökhan Çiçek'i de ziyaret etti. Daha sonra Antakya Rum Katolik Kilisesi ve Musevi Havrası'na da giden Ustabaşı'nın ikinci günü ise İskenderun ve Arsuz'da geçti. Ustabaşı İskenderun'da Aziz Nikola ve Aziz George Rum Ortodoks Kiliselerinin ardından İskenderun Karasun Manuk Ermeni Kilisesi ile Süryani Katolik Kilisesi'ne de ziyaretlerde bulundu. Karasun Manuk Ermeni Kilisesi'nde Başkan Vekili Mihail Tabaş tarafından karşılanan Ustabaşı, buradaki istişarelerinin ardından İskenderun Süryani Katolik Kilisesi'ne geçti. Burada İstanbul Süryani Katolik Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Basatemir tarafından karşılandı. Samandağ Vakıflı Köyü'ne hareket eden Ustabaşı son olarak Vakıflıköy Ermeni Kilisesi ile Samandağ Rum Ortodoks Kiliselerinde, daha sonra da Altınözü'ne geçerek Sarılar ve Tokaçlı Köyü'ndeki Ortodoks Kiliselerinde ziyaretler gerçekleştirdi. Cemaat Vakıfları temsilcisi Can Ustabaşı, Hatay'daki ziyaret ve görüşmelerinin ardından bölgeden ayrıldı.